Lig Bursa gecenin son maçında Dik Kaldırım Gençlik ile Balıklıspor karşı karşıya geldi. Belki de bu akşamın herhalde en zevkli mücadelesi oldu. Ee, müthiş bir çekişmeye sahne oldu. iki sıfır geriye düşmesine rağmen Dik Kaldırım Gençlik iki ikiyi buldu. Puanı kurtardı bu akşam. Ama iki ekibe de yani e, söyleyecek bir şey yok gerçekten. Elinden gelen mücadeleyi sergilediler. Önemli olan burada centilmence başlayıp centilmence bitmesi oldu. İki ekibi de kutluyorum. Sportmence oynadınız. Evet, senle başlayalım İbrahim.
Arkadaşlara teşekkür ederim. Spor için geliyoruz zaten.
Evet.
Yenmek yenilmek önemli değil bizim için.
Tebrikler.
Sporumuzu yaptık, eğlendik. Güzel bir maçtı. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Herkes de zevk almıştır. İzleyenler de zevk almıştır.
Evet.
Beraberlik herhalde maçın hakkıydı diyelim.
Doğrudur.
O şekilde de bitti.
Evet.
Dostça bitti. Dostluk kazandı bu akşam.
Evet.
Sağ olasın İbrahim.
Siz de sağ olun.
Evet.
Vallahi güzel bir maç oldu. Zevkli, çekişmeli.
Balıklıspor'un yıldızı. <laughs> Evet, Balıklıspor'un yıldızı.
Teşekkür ederim. Maç iki takım içinde kazanabilirdik. Maç gitti geldi, gitti geldi. Hele son dakikalarda kıran kıran mücadele oldu. Hakkı beraber, beraber bitti bence.
Şöyle söyleyelim, e, Balıklıspor'un da herhalde rehaveti oldu bu akşam. Çok erken iki sıfır öne geçtiniz. Herhalde bir rehavet oldu takımda.
Sonunda gol atan.
Olsun. İlerleyen maçlarda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
İnşallah daha iyi olacağız.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.